Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hastayım, kusura bakmayın, sesim de gelebilir yani. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir piercing yapmayı deneyeceğiz. Aslında o şekilde bir piercing değil. Bu şekilde bir piercing. <laughs> Arkadaşlar bu gerçek piercing değil. Ben sadece piercing gibi görünsün diye yaptım ama hiçbir benzeri olmadı. Şimdi bunu yapacağız ama çok zor bir işlem olacak falan <laughs> dermişim. Yani aslında kolay olacak ama bir tanesi evinizde bulunacak, bir tanesini de alacağınız bir şey. Neyse, hadi başlayalım. Malzemeler: Hint kınası. Bunu evde bulamayacaksınız sadece. Bunu Lokman Hekim'den alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Lokman Hekim'den 10 liraya aldım diye biliyorum. Tabii ben almadım, babam aldı. Ama başka bir Lokman Hekim'den aldıysa eğer, baktığımızdan almamış olabilir. Eğer başka bir tanesinden aldıysa o zaman kaç lira olduğunu bilmiyorum. Son olarak da keçeli veya gazlı kalem. Şu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak <laughs> ayna tam karşımda var. Ona bakarak yapacağım. Hadi hemen başlayalım. Önce arkadaşlar keçeli kalemi açıyorum. Açtım. Gözlüğümü çıkaracağım. O şekilde yapacağım. Ay. Arkadaşlar alerji var. O yüzden gözlüğüm biraz şiş. Kusura bakmayın. Şimdi belirlediğiniz yerlerden arkadaşlar çizin. Evet arkadaşlar, uzakta olduğu için ayrıca biraz zor yaptım. Ama şunu zor yaptım, şunu kolay yaptım arkadaşlar. Şu şekilde çizdim. Bunun içine dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Hint kınasına geliyoruz. İçlerini dolduracağım. Şöyle direkt başlıyorum. Niye gelmiyor bu ya? What? Ha, şuradan daha iyi.
Arkadaşlar yaparken biraz aksilik yaşadım. O yüzden böyle biraz garip oldu ama gene de oldu. Şu yaptıklarımı tekrardan sürdüm ki kalıcı olsun diye. Şöyle gözlüğümü takıyorum. Evet, bir şey olmuyor. Arkadaşlar sizlerle şöyle Hint kınası hakkında konuşayım. Benim şurada panda şeklim var gördüğünüz gibi. Elimde böyle Hint kınası var. Şöyle bir kalp var. Tırnak içinde. Şurada bir kedi var ama bunun bıyık... Aa, iyi hatırladım. Bıyıklarını yapmadım ben bunun. Bıyıklarını yapayım. Ay keşke bıyık yapmasaydım da neyse. Gene tatlı bir tatlı kedimiz var. Yalnız arkadaşlar Hint kınası sürdüğünüz yerler hiçbir yere değmemeli. Yoksa acayip sıkıntı yaşıyorsunuz. Onu geçirmek için çabalıyorsunuz. Ben de akşam şurada izi kaldı. Şura. Oraya bir piercing gibi yapayım dedim. Hem dudağım yandı arkadaşlar. Yani yaktı biraz. Hem de arkadaşlar böyle kötü durdu. Onu silmek için havluyla falan böyle böyle yaptım. Acayip dudağım acıdı. Sonra başka dövmem yok. Şurada S var. Şurada yüzük yapmaya çalışmıştım. Onu bir daha yapacağım. <laughs> Ben bu yüzük şeklindeki de kurdale. Kurdaleden olan bir yüzük yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu şekilde yaptım kurdale gibi ama yanları biraz değiyor. Ay, gıcık oldum. Evet arkadaşlar şimdi yıkamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar normal direkt banyoya gireceksiniz. Banyoya gireceğiniz zaman yıkayabilirsiniz. Ama ben banyomu daha dün akşam yaptığım için şimdi o şekilde yapmayacağım. Bir dakika. Direkt yıkayın. İstediğiniz kadar bekletip ondan sonra da direkt yıkayın. Evet, sıkıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız ve kanalımı beğenmeyi unutmayınız. Beni Facebook ve Instagram'dan da, Facebook ve Musical.ly'den de takip edebilirsiniz. Instagram'ım yok. Ama Facebook ve Musical.ly'den takip edebilirsiniz. Facebook Sudecan Çavuş, Musical.ly Sudecan Çavuş 1. Sudecan, normal Sudecan Çavuş'u kullanamıyorum Musical.ly'de. Ama Sudecan Çavuş 1'i kullanıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan beğenmeyi unutmayınız ve kanalıma istek videolarınızı da aşağıdan yorumlardan şey yaparsanız sevinirim, yazarsanız. Bir de hashtag Sude'ye meydan okuyorum diye bir video çekmek istiyorum. Onları da atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.